Sinan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet.
Görüşmeyeli çok uzun zaman oldu. Nasılsın?
<laughs> Eyvallah. Transferler sıklaştıkça sık görüşüyoruz.
Bugün kimi konuşuyoruz?
Sasha Boey.
Benim yine ismini çok rahat telaffuz edemediğim biri. Kimdir bu?
Boey iki bin doğumlu bir genç. Rennes altyapısından yetişiyor. Rennes altyapısı oldukça kuvvetli bir altyapı ve son dönemde iyi futbolcular yetiştirdiler ve sağ bek pozisyonunda aslında dolu. Buna rağmen iki sezon önce Boey orada oynamaya başlıyor. Ligde sadece bir doksan dakikası var on dokuz yirmi sezonunda ama dört beş maçta da sonradan oyuna girmiş ve iki tane de Avrupa Ligi maçında doksan dakika forma giymiş. Bu Avrupa Ligi maçlarında da dikkat çekiyor. Biri Lazio, biri de Celtic gibi güçlü takımlara karşı oynadığı maçlar bunlar. Lazio maçında özellikle çok iyi oynuyor. Celtic maçı da iyiydi. Ve geçtiğimiz sezon öncesi de e, Rennes'de yedek oturmak istemiyor ve bir takıma kiralık gitmek istiyor ve transferin son günü beş Ekim'de Dijon'a kiralanıyor. Dijon Fransa Lig birin geçtiğimiz sezonki en kötü takımıydı. yirmi takım içerisinde yirminci oldular ve on dokuzuncu olarak düşen takımdan bile on dört puan daha az toplamışlardı. Sanırım eksi kırk sekiz avarajları vardı. Çok zayıf bir takımdı. beş Ekim'de transfer olduktan küme düşmeleri garantilenene kadar, Nisan'ın ortalarına kadar da sürekli on bir oynama fırsatını yakaladı. İlk defa bir takımda devamlı on bir oynayan oyuncu olma fırsatını geçen sezon yakaladı. Bu dönemde ayrıca Fransa Ümit Milli takımıyla da bir iki tane alt yaş kategorilerinde maçı var. Ayrıca bu sezon itibariyle, bu yaz itibariyle Rennes'e geri dönüyor. Ancak Rennes'de hala sağ bek pozisyonu oldukça kuvvetli olduğu için boyun önünü kapatmak istemiyorlar ve elden çıkarmaya karar veriyorlar. Celtic, az önce söyledim, iki sezon önce Avrupa Ligi'nde karşılaştıkları takımlardan bir tanesi. Boey'u transfer etmek üzereyken bu transfer gerçekleşmiyor. Onun detaylarını öğrenemedim ama maaşta mı anlaşamıyorlar? Bir şey oluyor ve transfer gerçekleşmek üzereyken iptal oluyor. Galatasaray'da futbolcuyu scout ekibi bir süredir takip ettiği için ve Celtic'le olan anlaşmazlıkları öğrendikleri için de hemen araya giriyorlar ve bir milyon euro gibi oldukça ucuz bir maliyetle bu transferi bitiriyorlar.
Yani Galatasaray için bir sürü zaten sağ bek yazılıp çiziliyordu ama Boey onlardan biri değildi. Fırsat transferi diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Özellikle uzun vadede planlanmış bir transfer olduğunu düşünmüyorum ben. Denk geldi. Celtic'le anlaşamadıklarını öğrendiler ve hızlıca o transferi fırsat oldu ve yakaladıp transferi tamamladılar diye düşünüyorum. Scout ekibinin takip ettiğini biliyorum ama ayrıca biliyorsun Nzonzi'yi Galatasaray Rennes'e göndermişti. Oradaki Rennes kulübüyle olan bağlantıların da kuvvetlenmiş olabileceğinden, artık menajerlerle mi yoksa kulüple kurulan bağlantılardan mıdır bilmiyorum. Bu transferin Celtic'le olmayacağı öğrenildiğinde hemen araya girilip bu şekilde yapılmış bir transfer. Ayrıca zaten Galatasaray'ın sadece az sağ beke değil yedek sağ beke de çok ihtiyacı vardı. Çünkü Linnes gitti, Şener gitti. Omar'ın gözünde bir problem var. Bu arada Omar'la da ilgili bir bilgi öğrendim. Kız kardeşinin birebir uyuyormuş göz operasyonu için. O yüzden hala bir umut var ondan. Onu da bekletiyorlar bir kenarda. Onun da sorunu çözülürse hani Omar da dahil olabilir sezonun ikinci yarısına falan diye düşünülüyor. O yüzden hani bir alternatif Sağ beke de ihtiyacı var takımın ve Yedlin eğer satılabilirse yeni bir as sağ bek alınma ihtimali olabilir ve Boey de onun yedeği olarak da devam edebilir. Boey Fransa Ümit Milli takımlarında alt yaş kategorilerinde oynamış bir genç ve bir milyon euro oldukça uygun yirmi yaşındaki bir oyuncu için. Yani Türkiye'nin Ümit Milli takımından bile hani sağ bek, sol bek almaya çalışsanız mesela Rıdvanlardır, İsmail'lerdir bir milyon euroya satmazlar size bunu. O yüzden hani Türk milli takımının sağ beklerinden daha potansiyelli net bir şekilde Boey ve bir milyon euro gibi uygun bir maliyette yakalandığı için transferi yapılmış durumda.
Biraz da futbolculuğuna saha içine geçersek nasıl bir oyuncudur?
Sasha Boey fiziksel özellikleri iyi olan bir potansiyelli bir e, genç. Özellikle birebir savunmalarda, yakın markajlarda oldukça iyi. Birçok pozisyonda rakip kanada çok yakın kalabildiğini, birebirlerde çok zor geçilebildiğini gördüm. Pozisyon alması da yirmi yaşındaki bir genç için fena değil, idare eder düzeyde. Tabii ki birkaç tane arkasına adam kaçırdığını, yanlış pozisyon aldığını gördüm ama onları da mesela genellikle hızıyla süpürmüş tekrar. Hatta böyle çalım yerse bile yeniden yetişip yakaladığı pozisyonlar da gördüm. Şu dönemi itibariyle savunmasının hücumundan daha iyi olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama buna rağmen hücuma çıkmayı da seven ve bilhassa önde basmayı, e, agresif savunma yapmayı da seven bir bek oyuncusu.
Savunmasını biraz daha detaylı bir şekilde anlatmanı istesem.
Tabii. Şimdi Dijon beş üç iki oynuyor. Hatta böyle e, forvetlerinde de Yeni Malatyaspor'dan tanıdığımız Kamara var. Emenike tarzı bir oyuncuydu ve onun önüne vurup koşmasını bekliyorlar. İşte eksi kırk sekiz avaraj yapmış, ligin en kötü takımı demiştim. Hatta Yasin Benziya da eski Fenerbahçeli, o da o takımdan. Yani tanıdık yüzler var. Şimdi bu kadar çok savunma yapan bir takım, yani neredeyse tüm maçlarda kendi yarı alanında savunan bir takımda beşli savunmanın sağ beki oynayan bu kadar atlet bir oyuncu sürekli savunma yaptığı için işte top kazanmalardır, pas kesmelerdir, uzaklaştırmalardır. Bu tip istatistiklerde Lig bir düzeyindeki bekleri e, sıraladığımda en yukarılarda çıkıyor işte. En çok top kazanan ikinci, galiba en çok uzaklaştıran ikinci. Pas kesmelerde de ilk yedi, ilk yedi sekizde falandı yani. E, hep yukarılarda. Ama bu çok normal. Tüm liglerin en zayıf takımlarının savunma oyuncuları, bekleri bilhassa en çok top kapan, en çok pas kesen oyuncular olur. Çünkü sürekli buna maruz kalıyorlar. O yüzden hani bu istatistiklere bakıp aa ne kadar iyi savunmacıymış da denmez. Ama fizik potansiyelinden dolayı o savunma özelliklerini geliştirebilme ihtimali oldukça kuvvetli. Bu arada fiziği çok iyi diyorum ama mesela bir yetmiş sekiz boyunda, öyle bir doksanlık falan da bir bekte değil. Ama oldukça atlet ve aslında N'Sakala'nın da mesela bir yetmiş sekiz boyu. N'Sakala ile markaj özellikleri, atletizmleri, çabuklukları, rakip yani birebirlerdeki sağlamlıkları benziyor. Ama Boey'un geliştirmesi gereken bir özelliği var: hava topları. N'Sakala ile aynı boyda. N'Sakala ligimizin e, bekleri arasındaki açık farkla en iyi hava topçusuydu. Hava toplarını kazanma oranı yüzdesi çok yüksekti. Boey'un hava toplarında bu atletizmiyle Daha da kendisini geliştirme ihtimali var ve geliştirmeli. Genel olarak e, hava toplarını kaybettiğini görüyorum. Hava toplarında da işte bekler arasında lig ortalamasında çıkmış hava toplarını ama bunları biraz e, ortalamadan fazla olarak kaybetmiş. Bu kadar atlet bir e, bekin daha fazla hava topu kazanması gerekir. Zira bizim ligimizde de biliyorsun özellikle küçük takımlar büyük takımlara karşı pivot santrforu bir bekin üzerine gönderip ona uzun vururlar ve bek oyuncuları, büyük takımların bek oyuncuları sık sık hava topuna çıkma durumu yaşar. Mesela o yüzden Sergen Yalçın'ın Rıdvan'dansa N'Sakala'yı sezon boyunca genelde tercih ettiğini biliyoruz. Boyunda öyle bir özelliğini geliştirmesi gerekir.
Şimdi bir N'Sakala benzetmesi yaptın. N'Sakala'nın birebir savunması iyiydi ama pozisyon alması kötüydü. Pozisyon hataları çok fazlaydı. Boey için de birebir savunması iyi dedin. Pozisyon alması onun da sıkıntılı mı?
Özellikle baktım buna. Çünkü bazen birebir savunma o kadar şey olmuyor. Yani N'Sakala birebirlerde çok iyiydi ama çok pozisyon hataları yapıp goller yedirdiğini de hatırlıyoruz. Boey genç bir oyuncu olarak fena değil bu konuda. Hatta Dion'un ligin ikinci yarısında Boey'un oynadığı maçlarda yediği tüm golleri izledim. Hepsine yetişmiş, orada yetişememiş. Yani hiç kaçırmıyor, çok iyi pozisyon alıyor diyemem. Ama yirmi yaşında bir gence göre fena değil. Öğretmişler. Zaten Rennes altyapısı oldukça iyi bir altyapı ve o işleri iyi yapıyor. Biraz daha maça çıktıkça sonuçta daha yeni ilk sezonunu oynadı. bin sekiz yüz dakika falan aldı geçtiğimiz sezon. Hani oynadıkça, tecrübelendikçe o pozisyon almalarını geliştirir. İyi bir savunma beki olur gibi geliyor bana.
Peki hücumuna geçersek?
Gelecekte çok iyi bir savunma beki olabilir dedim ama e, hücum konusunda daha net eksiklikleri var savunmaya nazaran. Mesela e, hücuma çıkmayı seven bir oyuncu çünkü hızı da var. Önde basmayı da seven bir oyuncu. Ama mesela rakip yarı alanda topla buluştuğunda yaptığı ortaların isabet oranı oldukça düşük. Bir de biliyorsun Patrick Van Aanholt için de aynısını <laughs> söyledik burada. Hani o da isabetsiz kesiyor diye. Boey'un da isabetsiz ortaları dikkatimi çekti. Hani bir iki tane güzel ortaları da var. Asisti de var. Ama yani genel itibariyle beş tane isabetsizse bir tane isabetli şeklinde gidiyor. Yani çok öyle bir teknik yeteneği falan da yok. Yine hücuma çok çıktığı için şutları da var. Hatta Patrick Van Aanholt'un mesela iyi özelliği o. Van Aanholt orta kesemiyor ama şutları var ve golleri de var. Yani bir bek oyuncusuna göre fena gol rakamları bulmamış. Ama Boey'da o da yok. Hatta sekiz tane şutu var bu sezon. Sadece bir tanesi isabetli olmuş. Şutlarına baktığım zaman da oldukça isabetsiz şutlar. Driblinglerine gelirsek hızıyla geniş alan bulduğu zaman vurup gidebildiğini görüyorum. Hızıyla, süratiyle yapıyor ama teknik kabiliyetiyle, ayak bileklerinin inceliğiyle, yumuşaklığıyla yapılmış driblingler değil onlar. Direkt fiziğiyle yapılmaya çalışılan e, driblingler ve sadece boş alan bulursa ki Galatasaray'da oynadığında o boş alanları biraz daha da zor bulur. Dion'da sonuçta rakipler çok hücum ediyor ve o da e, yakaladığı zaman boş geniş alanlar bulabiliyordu ama Galatasaray'da o alanları daha da az bulacağı için daha da dribling sorunları yaşayabilir gibi geliyor. Zaten dribling istatistikleri de doksan dakika başına iki dribling denemesi var. Bir başarılı, bir de başarısız şeklinde ortalama, yani lig ortalamasında diyebiliriz. Bu arada en iyi özelliği olarak fiziğinden bahsediyoruz Ama böyle aşırı hızlı, çok çok süratli bir bek de değil yani. Bir Eboue değil veya bir Hakan Ünsal da değil. O kadar patlamalı deparları da yok. Ortalamadan daha iyi. Hatta bizim ligimiz için iyi. Zaten bizim ligimiz Avrupa'nın en yaşlı ligi, en veteran ligi olduğu için Boey muhtemelen fizik kalitesiyle hemen fark yaratacaktır. Ama öyle e, uçak gibi bir bek, tutulamayan aşırı bir sürat de değil yani. Gayet iyi ama o o kadar da değil. Onun değerlendirmesini de yapmak lazım. Son olarak oyun kuruculuğu da tabii ki önemli. Patrick Van Aanholt'un iyi yaptığı dediğimiz oyun kuruculuk işinde. Boey eksik tabii. Ama yirmi yaşında bir bek için de çok daha normal değil yani. Kimse yirmi yaşında mükemmel oyun kurucu falan olmuyor. Hep tecrübeyle. Bilhassa oyun kurmada tecrübe çok önemli bir faktör. Boey basit oynaması gerektiğinde kısa paslar yaptığında hata yapmadı. O açıdan dikkatimi çekti. Mesela baskı altında falan panikle top kayıpları falan yapmadı ve bu şu an onun yaşındaki bir genç itibariyle gayet iyi ve yeterli diyebiliriz. Ama bir tane mesela son Monaco maçında ters kanada oyun açmaya çalıştığını gördüm. Biraz fazlasını yapmak istediğinde de onun için de tekniği yetmedi mesela. O topu atamadığında dikkatimi çekti. Öyle diagonal paslar, çok merkeze oyun kurmalar falan filan. Onlar Arnold yapabiliyor ama ondan Boey'den beklenecek şeyler değil ilk etapta.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Sonuçta yirmi yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. yirmi yirmi bir yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani seviyesi esasında ne ve daha önemlisi bizim ondan beklentimiz ne olmalı?
Boey şu an itibariyle savunması hücumundan daha iyi olan, savunmada mükemmelleşebilecek, çok iyi bir savunma beki olabilecek bir genç. İleride mesela Omar gibi bir futbolcu olabilir. Fiziksel özellikleri ve savunmasını geliştirir vesaire. Ama zaten bir milyon euro, yani bu, burada beklentileri hep yükseltmemek lazım. Her transferin direkt ilk on bir olması veya her transferin hemen yıldız transfer olması gerekmiyor. bir milyon euro bandında henüz yirmi yaşında Fransa Ümit Milli de olmuş, İşte Fransa'da bu sezon bin sekiz yüz dakika süre almış bir genci yakalıyorsanız biraz rotasyon olarak da düşünmek gerekir. Belki Fatih Terim mesela Taylan Antalyalı'da ve Kerem Aktürkoğlu'nda yaptığı gibi ilk altı ay yedi ay çok fazla süre vermeyecek. Belki Florya antrenman tesislerinde o yıldız futbolcularla oynata oynata belki geliştirmeye çalışacak. Ve o zaman da denecek ki ya bu Boey niye oynamıyor, niye oynamıyor denecek belki de ama biraz sabretmek lazım oyuncuyla ilgili olarak. Bizim ligimizin en zayıf özelliği onun en önemli özelliği olduğu için böyle bir altın bilezik ve o geliştirilebilir. Bilhassa fizik kalitesi olan oyuncuların diğer özelliklerini geliştirme oranı diğer oyunculara göre çok daha çabuk olabiliyor. Birden beklenmediğinizde çok büyük sıçramalar, çok büyük gelişimler görebiliyorsunuz. Burak Yılmaz mesela. Birden yirmi dört yirmi beş yaşından sonra ne kadar büyük bir patlama yaptı. Çünkü hep bir fizik kalite vardı. Tekniği ve oyun bilgisini geliştirince birden patlama yaptı. Bu oyuncu da öyle olabilir. Fizik kalite çok değerli bir gelişim şeyi için, aşaması için. Dion'daki geçtiğimiz senesinde çok fazla bir gelişim gösterememiş. Belki Rennes de bu yüzden elden çıkarmıştır. Ama Fatih Terim artık yetmişli yaşlarına gelmek üzere olan bir teknik direktör. Artık bir ustalık eseri olarak bu tip genç oyuncuları da çıkarmasını bekliyorum ben. Transfer hep böyle yıldız hemen gelsin katkı sağlasından ziyade biraz böyle artık mesela gelecek sezon Kerem Aktürkoğlu'nun sezonu olsun. Taylan güzel bir gelişim sağladı geçen sezon. Bu tip oyuncuları biraz Fatih Terim'in ustalığını görerek oyuncuları geliştirdiğini de görmek isterim. Şu anda Boey ham bir oyuncu ama net bir fizik potansiyeli var ve artık Fatih Terim ustalık eseri olarak ondan yeni bir Hakan Ünsal mı çıkarır, yeni bir Ümit Davala mı çıkarır? Bunları görmek istiyorum ve Açıkçası bunları görmek yeni transferleri görmekten daha çok heyecanlandırıyor beni. Bakalım Fatih Hoca'nın elinde Boey nasıl bir futbolcu olacak, merakla bekliyorum.
O zaman çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Mehmet. Ağzına sağlık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.